Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen kafe güncellemesini inceliyoruz. İlk olarak yeni bir bina gelmiş arkadaşlar. Böyle çok güzel. İlk önce dışarısını inceleyelim hemen. Böyle daha çok pembe çiçeklerle kaplı bir yer. Tek katlı mı iki katlı ayrıca arkadaşlar. Ben çok beğendim şu an dış görünüşünü. Hemen içerisine geçmek istiyorum. Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, içeriye girdik ve burası şu an çok tatlı görünüyor. İlk önce aşağı katı inceleyelim. Böyle çok tatlı bir giriş var. Girişte eğer oturmak isterseniz diye dışarıda da bir yer var. Kafemizin girişi bu şekilde. Daha çok böyle pembe ağırlıklı yine. Eşyaları birazdan inceleyeceğiz. İlk önce şöyle bir böyle dışarısında bahçesi var arkadaşlar. Bu da çok güzel düşünülmüş bence. Burada böyle bir oturma alanı var arkadaşlar. Yani burada da böyle çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Ve şu koltuklara aşık oldum. Çok tatlılar. Burada yine bir alan var. Bence gayet geniş. Sonra şuradaki gül detayları da bence çok güzel. Hemen ikinci katımıza gidelim. Evet arkadaşlar, ikinci katımıza geldik. Şimdi burada arkadaşlar bizi bir balkon karşılıyor ilk olarak. Bence yine çok güzel bir balkon. Çok beğendim. Bu makineleri falan sonra birazdan inceleyeceğiz. O yüzden şu an dokunmuyorum. Burada yine böyle bir alan var. Bence gayet çok geniş bir alan olmuş. Ay bu yatak çok tatlı. Burayı da çok beğendim. Ayrıca burayı ev olarak da kullanabilirsiniz dilerseniz. Ben ama kafe olarak kullanacağım sanırım. Bu şekilde çok tatlı bir yatak gelmiş. Şimdi hemen eşyaları incelemeye geçelim. Şöyle neler gelmiş. İlk önce yatak olarak az önce gördüğümüz bu yatak gelmiş ve ben bunu beğendim. Çok güzel olmuş. Sonra biraz geniş bir alanda bakalım isterseniz. Hop. Buraya arkadaşlar bir sürü şey gelmiş. Böyle sehpalar, masalar. Oradan yaptığımız şeyleri sunmak için bir sürü şey gelmiş. Ben hepsini tek tek beğendim. Özellikle şu makyaj masasına bayıldım. Kesinlikle kullanacağım düşünüyorum. Bunlar çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi hemen diğerlerine bakmaya devam edelim. Tablo olarak 3 tane tablomuz var. Bir tanesi balıklı, iki tanesinde de böyle çiçekler var. Bence bunlar da çok asil duruyorlar ve çok beğendim. Raf olarak arkadaşlar şöyle mutfak malzemelerini koymak için bir raf var. Ve şöyle iki tane boy boy raf konulmuş. Ayrıca şöyle oymalı dolaplardan da iki tane var. Birisi büyük, birisi küçük olmak üzere. Bence bunlar da çok güzel düşünülmüş. Kesinlikle kullanacağımı düşünüyorum.
Sonra perde olarak ya şu çok tatlılar. Böyle üzerinde gül detayları olan tül perdeler gelmiş ve şöyle perde süsleri gelmiş arkadaşlar. Bunlar da çok tatlılar bence. Hop. Bunu atamadım. Sonrasında dolap olarak birçok dolap geldiğini görüyorum. Böyle yaptığımız ürünleri sunmak için bir dolap, bir tane kasa, bir tane şöyle bir dolap, bir tane de böyle bavul şeklinde bir dolap. Bunu merak ettim. Abi çok güzelmiş arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Bu şekilde valiz gibi bir dolap. Ben çok beğendim yani. Bu çok güzel düşünülmüş bir şey. Hop, tasarımını çok beğendim. Halı olarak ise iki tane çok tatlı şöyle halılarımız gelmiş. İkisi de bence birbirinden daha güzel. Ve küçük olmaları da çok hoşuma gitti. Bu bölüme şu şekilde bir banyo gelmiş. Küvet gelmiş. Çok beğendim bunu. Burada bir tane pembe onun takımı olan bir klozetimiz. Bir tane de yine takım olan bir lavabomuz var. Bunu da çok beğendim. Bence bunlar çok tatlı olmuşlar. Şöyle bir ayna, masa aynası ve iki tane de şöyle aynalar gelmiş. Bence bunların ikisi de çok şahane görünüyorlar. Ve ah buraya bayıldım. Şöyle arkadaşlar bakım için parfümler gelmiş. Bunların hepsi parfüm. Oje de var sanırım içinde. Bu şekilde bunların hepsine tek tek bayıldım. Çok güzeller. Oradan iki tane şampuan gelmiş. Böyle. Ay. Bir tane de el sabunu gelmiş arkadaşlar. Hepsi çok tatlı. Bir makyaj çantası gelmiş ve içerisinde de farklı önceden olmayan makyaj malzemeleri var ve bunların hepsi çok şahaneler. Hepsini çok beğendim. Buraya da bir şey gelmemiş görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun için başka bir alana gidelim. Bence burada yapabiliriz. Böyle çok tatlı bir buzdolabı gelmiş ve buzdolabı çok güzel. Buraya da bir sürü şey gelmiş. Bu şekilde bunlar ne? Sanırım borcam seti olabilir arkadaşlar. Böyle kaselerimiz, kek kalıpları diyelim biz bunlara. Çok tatlılar. Bence hepsi çok güzel. Cupcake kalıplarımız var. Bunlar da birbirinden tatlı. Çatal kaşıklarımız, çatal ve bıçağımız var. Bir tane spatulaydı herhalde ismi. Tam olarak hatırlayamadım. Böyle bir mutfak gerecimiz var. Böyle bir çay setimiz var arkadaşlar. Bunlar çok tatlı görünüyor. Böyle bir kupa. Bu kesinlikle favori kupam olacak. Ve şöyle boy boy bir sürü tabak gelmiş. Şöyle bir tane daha tabağımız var. Yine bir sürü mutfak gereçlerimiz var. Ve kaşık da gelmiş burada arkadaşlar, görüyoruz. Bunları çok seviyorum ben pasta sunmak için. Bir tane tartı gelmiş. Bir mikserimiz var. Ardından da pasta şeysinin küçüğü de gelmiş.
Sonra bunun adı vardı. Ben bunu hatırlıyorum. Ama ismini şu an unuttum arkadaşlar. Şöyle bir çay seti daha gelmiş ve bu da çok güzel. Yani ben bunların hepsine bayıldım bugün. Aa, çok tatlı. Şuna bakın. Ay, bunu çok beğendim arkadaşlar. Çok tatlı gerçekten. Bir de sepeti de ayrıca çok güzel. Şöyle bir ölçü kabı ve bir tane de karıştırma kabımız gelmiş. Şöyle yine sunum tabakları gelmiş. Ardından bir kahve makinesi gelmiş. Hatta kremasını kendimiz ayarlayabiliyoruz herhalde. Şöyle. Mesela böyle bir şey yaptım. Gerçekten de ayarlayabiliyormuşuz. Ben bunları çok beğendim. Aa, çok güzel. Sonrasında bir tane de arkadaşlar krem şanti makinesi, krem şanti sıkmak için olan gereç gelmiş. Bir bardağımız daha var. Buraya da baktığımıza göre şimdi şu bölüme geçelim. Buna bakmıştık ya. Şöyle bir arkadaşlar fırın sanırım. Değil mi? Fırındır. Evet, fırın gelmiş. Bunu çok beğendim. Çok tatlı duruyor. Bir fırınımız daha. Ve bir mutfak tezgahımız gelmiş. Hepsine tek tek aşık oldum. Çok güzeller. Sonra içecek olarak arkadaşlar birçok içeceğimiz var. Böyle limonata. Şöyle çok tatlı bir çaydanlık. Meyve suları. Şu süt de çok tatlı ayrıca arkadaşlar. Böyle hepsini koyayım sizin için görelim. Ben hepsini çok beğendim. Bence hepsi çok güzel. Özellikle de şu ikisini çok beğendim. Bayıldım yani. Bardaklarının şekli bile çok güzel. Buraya da bence bayağı bir şey gelmiştir. Evet. Oo, çok fazla. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Kek. Şöyle tatlılarımız var. Bu sanırım fıstıklı baklava ve çok güzel görünüyor. Donat. Bunlar da çok güzel ve makaronlarımız bile var arkadaşlar. Hepsi çok güzel. Bu bir saklama kabı. Bir tane tart gelmiş. Bir sürü hamur gelmiş arkadaşlar. Hepsine şekil verip kurabiye falan da yapabiliyoruz. Kruvasan yapabiliyoruz. Hepsi birbirinden güzel. Çörekler, börekler, her şeyi yapabiliyoruz. Yani ben onları çok beğendim. Hepsi bence çok güzel. Sonra böyle bir kurabiye daha gelmiş. Ve reçeller gelmiş. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Sonra şöyle saklama kaplarının içinde bir sürü şey gelmiş. Ben böyle saklama kaplarını çok severim. Kesinlikle kullanacağım. Sonra böyle kocaman bir pastamız var. Bir pastamız daha var. Sonra arkadaşlar şurada bir sürü tatlı var görüyorsunuz. Hepsini tek tek çıkartmayacağım şu an ama hepsini tek tek bayıldım ve şunlar çok güzel. Sürekli görüyordum ben bunları. Şimdi devam edelim. Şöyle burada devam edelim. Bir sürü masamız gelmiş. Büyüklüğü, küçüklüğü hepsi birbirinden tatlı görünüyorlar. Yine evimin konseptinin böyle olmasını istiyorsanız arkadaşlar like atın veya yorumlara yazın. Öyle yapabilirim evimi.
Bu şekilde bir sürü şey gelmiş ve ben bunların hepsini çok beğendim arkadaşlar. Büyük ihtimal evim böyle olacak. Ama kesin bir şey söylemiyorum. Şimdi devam edelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir şey gelmiş. Şöyle iki tane kurdale gelmiş. Burada bir sürü mum gelmiş. Ve şöyle bir aydınlatmak için masa lambası gelmiş. Bir tane de şöyle bir avizemiz gelmiş. Bunların hepsini çok beğendim arkadaşlar. Sonrasında burada bir sürü bitkimiz var ve ben böyle asmalı bitkileri çok seviyorum. Çok tatlı görünüyorlar. Ben hepsini çok beğendim şu anlık. Böyle hediye paketleri ve poşetler gelmiş. Bunlar çok tatlı arkadaşlar. Sonrasında hayvanlar için bir şey gelmemiş. Böyle koltuklarımız var ve ben bunları çok beğendim yani arkadaşlar. Çok asil duruyorlar hepsi. Çok güzeller. Sonrasında buraya bir şey gelmemiş. Buraya ise arkadaşlar şu doğal taşlar gelmiş. Minderler var koltuklarımızla uyumlu. Şöyle iki tane de süs eşyamız var arkadaşlar. Sonrasında böyle bir telefon gelmiş. Burada günlükler var. Tarif kitapları var arkadaşlar. Bunların hepsi çok güzel. Bunlara ayrıca sonra bakacağım. Ve şöyle yine bir tarif kitabımız var. Burası da çok güzel görünüyor. Sonrasında böyle bir kasetimiz gelmiş. Böyle bir, <laughs> ha bunu bile düşünmüşler arkadaşlar. Kart okutucumuz var. Bu şekilde. Böyle bir çöp kutusu gelmiş ve çok tatlı bir çöp kutusu. Bir dondurma. Ah arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Dondurmamızı istediğimiz gibi dondurma yiyebiliyoruz. Ben çok beğendim bu dondurmacıyı da. Ve şöyle şahane bir salıncak gelmiş. Bunda bayıldım. Hepsine bayıldım diyebilirim yani. Sonrasında ağaç gelmemiş. Burada sanırım başka bir şey yoktur ama hemen bir bakalım hemen. Evet arkadaşlar, buraya başka bir şey gelmemiş. Duvar kağıtlarımızı inceliyoruz. Böyle bir alan. Bu şekilde bir alan. Böyle bir alan. Şöyle taşlı bir alan. Ve böyle bir parke döşemesi gelmiş. Sonrasında arkadaşlar buraya şöyle kurdaleli, kirazlı, bunu anlamadım. Kruvasanlı böyle bir sürü duvar kağıtları gelmiş. Burası bu kadardı arkadaşlar. Şimdi kıyafet bölümünü incelemeye girelim. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Benim karakterim şu anlık yok. Çünkü oyunu bir daha yapmak zorunda kaldım. Ama karakterimi yapacağım kısa zamanda. Hemen buradan inceleyelim. Şöyle bir saç gelmiş. Başka bir şey gelmemiş sanırım. Böyle bir saç gelmiş ama bana çok kabarık geldi. Pek beğenemedim. Böyle çok tatlı bir saç gelmiş. Niyeyse çok kabarık hepsi. Yani şöyle saçlar gelmiş. Ben hepsini çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Şimdilik bu kalsın. Sonra bir göz yok. Yani bunların zaten geldiğini sanmıyorum ama hemen hızlıca bakalım.
Evet, sanırım başka yok. Şimdi hemen buradan devam edelim. Burada arkadaşlar şöyle bir kıyafet gelmiş. Kullanmayacağım ama pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama bu çok güzel yani. Bu tam tersine bayıldım. Burada böyle bir kıyafet gelmiş. Bu da güzel aslında. Yani bunları pek beğenmedim ama şu kıyafet <laughs> yani bunu çok beğendim. Bunun da hoşuma gitti. Bir de böyle bir şey var. Yani bunlar da güzel aslında. Sonrasında başka şöyle bir mont gelmiş ve buna aşık oldum. Çok tatlı. Hele hele bu daha da tatlı yani. Bunu da çok beğendim. Sonrasında arkadaşlar buraya sanırım şöyle bir şapka gelmiş. Ardından <clears throat> biraz hastayım arkadaşlar, özür dilerim. Hemen şöyle bir tokamız ve böyle bir bandanamız var. Bunların hepsini çok beğendim ve bu da çok tatlı. Şöyle bir de mutfak yaparken bonemiz var. Sanırım başka buradan bir şey gelmişmiş. Şöyle bir gözlüğümüz var. Bu gözlük de çok tatlı. Sonra <laughs> arkadaşlar şöyle şöyle bir kulaklığımız var. Bunu çok beğendim. Hemen şu şapkayı çıkartalım. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Bunu bayıldım. Ve şöyle bir toka da var. Sonrasında şöyle bir tane de kapşonlu gelmiş. Şimdi hemen çocuklar için olanı da deneyelim üzerinde. Şöyle çocuklar için de arkadaşlar çok tatlı böyle bir elbise, böyle bir mont, böyle bir giysi ve erkekler için de böyle bir şey gelmiş. Ben bunları da çok beğendim. Evet arkadaşlar, bu arada bu kıyafet yapma yerinde de bir sürü seçeneklerimiz artmış. Onu da belirtmek isterim. Hepsini inceleyebilirsiniz teker teker. Ben şu an hepsini inceleyemeyeceğim. Çünkü videomuz biraz fazla uzadı. Ama bunların hepsi de artmış. Hepimizin haberi olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.